Gülbahçe Polis Karakolu belediyeye alınarak orası yeşil alan park yapılacak ve o yer karşılığında da bizler Emniyet Müdürlüğü'ne yeni Küçük Balıklı Emniyet binasını burada yapmış oluyoruz.
Sınav öncesi sizinle tanışmak istiyorum. Moral olsun diye.
Başarılar diliyoruz. Allah muvaffak etsin inşallah.
Teşekkür ederim.
Biz tabii takip ederiz. Hem doktora şey yapalım hem de bir öğretmen bulalım.
Allah onun gibi başkanları başımızdan eksik etmesin. Çünkü gerçekten çok iyi çalışan ve çok iyi yürekli bir başkanımız var. Sağ olsun hem mesajıma cevap verip hem öğretmen bulması bu süreçte benim için çok önemli bir şey.
Allah mesut etsin. Koronavirüs sürecinin sonunda hayat normale dönmeye başlıyor. Ekonomik hayat, sosyal hayat ve spor hayat. Bursaspor için de bu önemli. Son 6 maç. Ve bizler de şu anda Timsah Arena'dayız. Bursaspor'la birlikteyiz. Futbolcularla birlikteyiz. İnşallah bugün burada iyi bir başlangıç yaparak takımımız 6 maçı da alarak şampiyon olmayı hedefliyoruz.